Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalımıza. Bugün G T A beş oynamaya çalışacağız. Yaklaşık kırk beş dakikadır girmeye çalışıyoruz. Önceki videomuz yedi nokta üç K izlenmişti. Umarım bu videoda daha fazla izlenir. Haydi devam.
bir sıfırdan dönmüşler. Şimdi ne yapacağız?
Hadi ya.
Uçacağız mı? Ne bu şimdi?
Beyler bu bir yarış mı şimdi? Ne bu?
Aynen.
<clears throat> Evet,
Neyle,
Yarış yarış.
yarış Parkur yarışı.
neyle zıplıyordu? E ile mi?
Zıplama o gösterecek zaten abi şeyde yazıyor. Yapmanız gerektiğinde.
E, E.
E jump space'te
Anladım.
Space, space paraşüt açıyor, E jump.
deploy the parachute. Ha.
Enayinin biri zıpladı amına koyayım.
Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir ya?
Ne oluyor lan? Bu kim yanımdaki benim? Mavi.
Bırak beni, bırak.
Aa, blokeymiş.
Biz daha gaza maza basamıyoruz mu bu arada? Basacağız değil mi aşağı indiğimizde de?
Paraşüt de süzülüyor abi.
Ananı sikim, hızlandırmayı alamadım.
Ya ortaya düşmek amaç değil mi şu anda burada? Onu anlamadım.
Yo.
<clears throat> Yo, kapat direkt paraşütü, parkura devam et.
Yok o değil abi.
Oğlum desenize ben
La ben de ona çalışıyorum ya.
Parkur altında zaten.
de ona çalışıyorum ya ya.
Ya niye ortaya düşmeye çalışıyorsun?
Ay amına koyayım.
Bir aşağı indirseniz mouse'u göreceksin zaten, yol var altında kocaman.
Kaan boşu boşuna oynadık ya.
Birinci kim?
Abi hava on dakikadır havada devam ediyorum ya.
Sorma ya.
Birinci Oğuz galiba şu an.
Birinci benim.
Lan ne oluyor arabaya?
Kaan sen de bir tık cırt oynadın ya.
Yapma oğluşum.
Sana, ulan Umut'a bir film çekelim dedim, sonuncu oldum ya.
Abi kapışıyoruz ha.
Ehe.
Umut'a film çekecektim.
Abi kayıyorsun gibi sağa doğru.
Yapma sana.
<laughs>
Amına kodumun arabası nasıl düzeleceksin?
Ananı aldım. Patlama işi varmış.
<laughs> Patlama işi var mıymış? Eyvah. Eyvah eyvah.
Haberiniz olsun.
Lan araba döndü.
Beyler sizin bir turbo işi falan mı var bu arada bizim bilmediğimiz?
Kanka arabanın arkasından rüzgarı alıp şeye geçebiliyorsun. Mesela öndekinin rüzgarını kullanıp.
Hmm.
Benim rüzgarımı kim kullanıyor? <clears throat>
Hop.
Ananı sikeyim.
Okan D R S açtı.
Aa, güme gittim ya. Sonuncu olduk değil mi amına koyayım?
D R S işi de mi var ya?
Kolay bir.
Gecem paraşüt.
Oğuz bitirdin mi lan?
<clears throat> Ya.
Yok. Keşke bet oynasaydım. Ananı sikeyim. Kimin nazarı değdi?
<laughs> Lan denize mi düşeceğim yoksa?
Abi nasıl verdim orada oyunu ya? Nasıl verdim ya?
<clears throat> Baba geliyor baba.
Olsan seni siktim ki. Seni siktim ki. <laughs>
Baba uçuyor baba. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi. <clears throat>
Lan amına E'ye basmayı unuttum. Mert'in abi şu şey oyunu oynanmaz mı ya?
Ecel. Ne?
Survivor parkur gibi oynuyorlar ya.
Oynanır.
İzledin mi?
Şeyde mi? Şey oyun değil mi?
Attım videoyu. Elraenler oynuyordu ya.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim Oğuzhan. Oğuzhan <laughs> yani, ya niye, niye, niye abi, niye, niye, niye hepiniz kaza yaptınız?
<laughs>
Bu arkamızdaki eşek kimdi ya?
<laughs>
Ananı, ananı.
O kadar gerideyim
Abi ne
Senin de mi araba?
ki
Of
olursun git
anlatamam size.
siktir.
ya. Ne olursun git ya.
Araba patladı.
Uçamayacağım değil mi ben buradan?
Baba winner winner chicken dinner. Kolaydı kolaydı. Bırak beni artık, bırak paraşütü. Bitti galiba burada. <clears throat> Evet, finish. Ya keşke daha yüksek bahis oynasaydım. Çok basit rakipler ya. <laughs> Daha yarış map'i gelirse abi on bin falan oynayacağım bahis ya.
Anasını satayım ya. <clears throat> Şehir bulma oyunu Samsun özel oynayın diyor Anıl. Öyle bir şey de mi vardı? Ha doğru, sen atmıştın bana.
Ah, ananı.
Şehir bulma oyunu mu?
<chuckles>
Aha Umut'u
Evet.
Eto!
geçeceğim. Umut'u geçeceğim.
Kanka E basmayı unuttum ya.
Gel.
Sonuncu oldum.
<laughs>
Ne olur <laughs>
Oğlum Umut.
Anıl GeoGuessr mi? Oynanır bu arada. Öyle bir map var.
Beni de ekledi.
Kanka ya. E basmayı unuttum amına koyayım.
Öyle bir map var, oynayabiliriz Samsun özel.
Ama çabuk olman lazım.
Oğlum şey, Avo Eto'yu da çağırın. Süre bitmeden dahil olacağım. Eto'o'nun bilgisayardayım.
Ne?
Eto'yla kim arkadaş ki? Eto'ya arkadaş eklemek lazım.
Kanka sana da istek attım ben Eto'dan. Umut.
Ahmet az bilgisayarıma gel. Bir şey yapmıyorsan.
Sal şu çocuğu be artık be.
<laughs>
Sal şu çocuğu be. Bu çocuk yokken bu kadar Ahmet demiyordun ha.
Geldi.
İstek at. Eklemişsin.
Hani lo lobiye gitmemiz lazım.
Gördüm şu an.
G T A işine daha erken başlamak lazım.
Sayenizde bu gece zengin olma işi var ya.
Lobide değil miyiz oğlum zaten?
Zengin oldum ya.
Hepiniz continue demezseniz beyler neyse.
<clears throat> Dört gün bekliyoruz.
Dedik. Hadi çağır.
Bakalım nasıl olacak şimdi.
<clears throat> Bu ne?
<clears throat>
<clears throat> Bu ne? Bunun olayı ne?
Attım da
Bir
Stunt race diyor.
Çağırsan Umut.
yarış daha galiba.
Çağıramıyor mu?
çağırdım kanka, çağırdım.
Hani par parkur diyor.
E, çağırmıyor.
Parkurlu abi.
Kanka çağırmamışsın. Gelmiyor yani.
Kanka kocaman invited yazıyor, bilmiyorum. Şeyden bir daha bak. Bir daha atıyorum.
Bir daha at.
<clears throat> Eto giriyor mu?
Kanka işte yapabilirsek girecek de. Davet gelmiyor.
Home'dan bak bir daha.
Kanka yok. Telefondan da bakıyorum. Prens'ten de bakıyorum. Yani ben seni çağırabiliyorum. Sen beni çağırmıyorsun.
Eto şey yaptı mı kanka? Oyun başındaki şeyi.
Kanka şu an girebiliyor. Görüyorum.
Çok geç artık şeye attı.
Otur bir daha şeye çağıracağız. Hem ikisi arasında yapamıyorum amına koyayım.
Otur. <chuckles> O- Otur diye komut veriyor adam amına koyayım.
Gel dedim gelmedi.
<chuckles>
Sus lan.
Dedi ver, dedi ver, dedi ver. Bu ne kanka? Bu parkur mu? Parkur herhalde bu.
Komutu gördün mü komutu?
Bu parkur sıkıntı olabilir bu.
<clears throat> Fark etmez ya. Zaten çok beceremiyor bizim ekip bu işi.
Aa, bu parkur sarar.
Kesin mi?
<clears throat> Birbirimize atmalı
<clears throat>
Arabalar, arabalar böyleyse sarar.
ittirmeli mi? <clears throat>
Arabalar bir de çarpma
Ama keşke
Araba böyle
işi de var galiba.
çarpma işi olsa ya.
Var var bunda var.
Var var.
Var burada çarpma.
Bir dur oğlum, daha startta çarpıyor ya.
Bloke, blokeye koydum.
<laughs>
Bu face to face kadar eğlenceli olur, bayağı iyi bu.
<laughs>
Eşeklere bak eşeklere. Oğlum adam gidiyor adam salın adam gidiyor salın.
La bir dur. Bir dur.
<laughs>
Bir dur.
Ya eşeksiniz ya.
<chuckles>
Ömer sesim gelmedi mi?
Şimdi geliyor Eto.
Ya geri geri gitmek zorunda kalıyorum sizin yüzünüzden
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
ya. Aleykümselam Eto.
Aleykümselam.
Dur kanka, dur kanka.
La bir dur kanka, bir geçeyim, ben vardım, benim hakkım ya.
<laughs> Ben kanka ben bir geçeyim ya.
Ee Ömer?
Ee? Ananı
Kanka başladı ya şimdi çağıramıyoruz bekle.
Lan bir durun.
<chuckles>
Yetişemedim sen şey yapmadın.
Kanka ben buradan geçemem ha.
<chuckles> Yol ver bana.
Hayır vermiyorum kanka. Bir sal beni.
Yol ver bir, yol ver bir.
Geri geri gireceğim. Dur dur dur.
Bir arkadan kaktırın, kaktırın arkadan.
Baktıramıyorum, baktıramıyorum.
<chuckles>
<laughs>
Ne?
Ananı sik.
Ananı sikeyim.
Kanka otomatik başlıyor biz başlatmıyoruz.
Oğlum ünlem varmış ya ya.
Süresi var onun
Kaktır,
<chuckles>
bir de olan sürenin.
kaktır, kaktır, kaktır arkadan.
Ben
<clears throat> Biri vursun, biri vursun, biri vursun. Biri
İttir ittir ittir
ya
vursun bana.
beni ittir. Beni ittir. <laughs> Okan.
<laughs>
Okan beni ittir Okan. <laughs> Neyse ya.
abi dur dur dur.
Neyse cırt ya. Olmaz ya. Çık oradan Okan'ım çık.
Sıkıntı var ha. Abi beni it beni it.
Vur abi.
Vur.
Abi arkadan vurabilen var mı?
Kanka yani dediğin gibi.
Ya kanka düştük bile ama.
<laughs> Ekibe bak amına koyayım, ekibe bak. Beyler arka arkaya girme, girersek geçemeyeceğiz bak.
Ha hadi bay bay.
Yok.
Kanka bir elle mi? Bir elle mi?
Çok sıkıntı burası.
Lavuk gitti kanka ya.
A, kesti beni, kesti.
Oo.
Beyler zor.
Ömer bu iyiliğimi de unutma.
Oh be.
<clears throat> Yine gitti düştü amına koyayım.
Ananı s-
Oğlum amına.
Ne oldu lan? Ağır çekimi aldı beni.
Hı?
Ay anasının.
Tamam kanka sen bilirsin.
Neymiş burada Kaan, olay ne?
Atlıyor.
Oğlum bir mal ben mi kaldım?
<laughs> Galiba olmuşum.
Allah Allah. Niye geçemiyorum burayı?
Harbi mi lan?
Ha Okan.
Ne alaka bunu?
Ben de kaldım ben de Umut.
Okan bunu mouse'u hareket ettirerek geçeceğiz herhalde. An.
O ne demek lan? Mouse hareket ettirmek ne demek?
A! A! Kaan.
Ee, şeyine açına bakacaksın yani. Yukarıdan falan bakacaksın arabanın şeyini, anladın mı?
Ben yine geçemedim ya.
Kanka bir şaka olmalı lan.
Buraya. Bura zor lan.
Sik gibi oyun bu arada ya.
Ya
Ya!
Galiba kalacağız.
ya bu ya bu var ya bu Okan var ya. <clears throat> Beyler bak Okan diyor, özür dilerim Okan.
Ne Okan, ne Okan ya?
Beyler bu map bu arada çok zormuş. Bak Ahmet'ten öyle bir info geldi.
<clears throat> Evet, evet.
Okan.
<clears throat>
Kanka.
Okan.
Kanka yanlışlıkla oldu.
Yeter yeter ya.
Aa, Ahmet birbirinize köstek olursanız bu hep bitmez diyor.
Tamam, ben destek olacağım herkese.
Oluruz o zaman.
Var mı destek isteyen?
Siktirin gidin Allah'ınızdan bulun lan.
Ya kanka ben dümdüz gidiyordum. O hangi şerefsiz?
Ben dümdüz yolumda gidiyorum, bana diyorsun.
Ya. Ana Umut mantıklı yaptın la. <laughs> Ananı sikeyim.
Reis.
Sonunda düştü.
Burayı geçen var mı?
Ananı sikeyim.
Ben geçtim.
Oğlum adamlar daha başlangıçta ya.
Harbi
<laughs>
Oğlum Ömer!
oradayız Umut'la oradayız. Yok yine düştüm araya.
Efendim kanka. Ben seni geçiyorsun sandım kanka o yüzden şey yapmadım.
Kanka beni bir sal. Rica ediyorum beni bir sal.
Ananı.
Bu ne oğlum çok zor.
Adam daha map'in başında çok güzel.
Okan'ım Allah'a emanetsin.
Kanka geliyorum dur.
Geçtiler be sonunda be. Ekip geçti sonunda ya.
Oğlum devamı da zor ha.
<clears throat>
Oğlum suyun içinden nasıl şey
Oğlum dümdüz.
Oğlum başta başta izliyoruz da Okan bunlar da çok gidememiş bu eşekler.
yapacağım?
Kanka dümdüz W'ye basınca geçtim.
Aa, aa,
Sikeyim.
aa. Başa attı beni.
Şöyle bir geri gel.
Şaka mı?
En başa.
Hayır.
Hayır hayır, en son aldığın
O
Ha, ha checkpoint atıyor.
checkpoint'i atıyorum. <clears throat> Bekle bir saniye, suyu bekle, su azalsın bekle. Bekle, gaza basma.
kanka harbi sudan dolayı geçemedim ben. Bitirdim normalde.
Tam gaza basma.
Umuşum gel Umuşum.
Geldim.
Geç önümden.
Amına koyayım tükürüyor.
Burada nasıl U atacağız ya? U at diyor.
Geri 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 geri.
Ağzına.
O atmayacaksın, geri geri gideceksin.
U atmayacaksın. U atmayacaksın geri geri.
Nasıl o atacağız ya?
Kanka yavaş gitme. Hızlı ol orada Umut.
<clears throat>
Hızlı ol.
Beni bir rahat bırakır mısınız? Ben bir... Bak yaptığı işe bak şimdi ya.
Be- Birinci kim?
Benim. Ben bayağı ilerideyim abi ya.
Ya beni kim itti o götümden?
Kandır daha tryhard ya abi.
Oru bak. Abi çok pis söveceğim ya. Çok pis söveceğim ya. Ya gerizekalı mısın kanka?
<laughs> Ay,
Aptal mısın ya?
Bura çok zor ya.
çok eğlendim ya. Salağa bak, salağa bak, salağa.
Lan! Öyle miydi orası ya?
<laughs> Yok kanka, öyle uçmalı orası.
Ananı. Oğlum.
Uçma uçma uçma. <clears throat> Suyun azalması lazım. Bekle, su azalsın bir.
Hala su azalsın diyorlar ya.
Beyler bisiklet sürüyorum.
Neredesiniz?
Ben yeni bir şey keşfettim.
Nasıl?
Sen bekle kanka suyu.
Ananı. Okan gel bir şey deneyeceğim ben şimdi.
Aptal olsam Oğuz olurdum herhalde.
Kanka dur.
<laughs>
Abi düşme düşme düşme. Amına kodumun arabası.
Ha bak kanka. La bir, bir dur. Bir dur, bir dur.
Umut shortcut mı buldun lan?
Okan gel beni kaldır.
Oğlum arabam yandı.
Aa, lan ama. Olduğum yerde düştüm ya.
Çok zor kanka oradan ya.
Dur ben
Ya
Aa şu da mantıklı
yaklaştım.
ben bu...
bu arada Okan.
Ne?
Şu da mantıklı kanka.
Hangisi? Yani.
Ah!
Bunun olayı bu yüksek ihtimalle kanka. Yo mantıklı bir şey değil.
Ananı sikeyim, geçemedim ananı sikeyim.
Kaan bu bisikleti nasıl daha hızlı sürüyorsun lan? Shift'e basınca mı?
Daha hızlı sürme bilmiyorum ama ben yani.
Ömer akıllanmıyorsun ya.
Bu ne kanka?
Abi merdiven buraya bayanmış ya.
Vallahi akıllanmıyorsun ya. Yemin ederim akıllanmıyorsun.
Oğlum bura... Allah Allah çıldıracağım şimdi.
Ananı s-
Vurma, arabamız yanıyor, vurma.
<laughs> Çok yoruldum.
Vurma.
Era, araba, araba, araba.
Yapma yapma yapma.
Bekle ben arabayı restartlayacağım. Arabayı restartla Ömer,
Ya.
Sikeyim biz.
checkpoint aldık orada.
Umut nasıl geçeceğiz?
Orada checkpoint aldık Ömer.
La tamam ne olacak ama?
Yanıyor araba kanka.
Abi buradan geçilmiyor ya.
Tamam da yanmıyor şu an benim.
Geçen çek.
Okan ne yapıyorsun amına koyayım?
Nasıl geçeceğiz abi? Ananı sikime geçilmiyor. Niye, nasıl geçilecek?
E, anlamadım ki.
Kanka olacak gibi değil.
Kanka bak düşüyor burada, en altta düşüyor ya, kafayı kıracağım.
Ya Oğuz.
Acaba şey mi?
Bir
Dur bakayım.
Tamam da
Okan
abanacağım abi.
kardeşim.
öyle çok zor Okan.
Kanka başka seçeneğim kalmadı.
Zaten bir yol versene.
Amına sokayım senin.
Ab abanmalık bir şey değil lan. Abanmalık bir şey değil bence.
Ya abi.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Ertan ben buldum ya.
Nasıl?
Abi bir kenara kaysana, bir şey deneyeceğim.
La oğlum dur.
Dur abi orada dursana. Ya da yanıma gel.
Bir saniye web'e bakıyordum. Vallahi web'e bakıyordum.
Yok Umut olmuyor kanka.
Buradan tırmanıyor galiba ya abi.
Sağ sol seçimi yapacaksınız diyor ama Ahmet ne demek istiyor ben anlamadım.
Okan C T R L ile shift'i kullan.
Oh.
O ne demek lan?
Ee, yere düşerken işte önünü arkasını
Dur bir saniye,
Tamam.
kaldırıyor ya araba.
en başa dön demiş.
Nasıl geçtin ne Oğuz orayı?
Kanka buraya nişan alıp atlayacaksın.
Tamam.
Ne?
Buradan ne yapacağız?
Kanka biz burayı geçemiyoruz.
Ne oldu lan, ben iniyor.
Mal mıyız acaba?
Niye yavaşlattı oğlum bizi?
Aa şey mi acaba abi? Şöyle bir şey mi?
Ha, okey, tamam anladım.
<clears throat> Niye yavaşlattı oğlum orada ya?
E e.
E bu ne? İki taraf da bozuk.
Aa bura kırılıyor lan abi.
Nereye kırdın? Girebildin mi?
Oğlum.
İyi deniyorum.
<clears throat> Ay anasını geçemiyorum şimdi ya.
Yok ya.
E, kıramıyoruz oğlum.
Ahmet falan bir şey yazıyor mu?
Bu bowling toplarını düşürmek gerekiyor mu?
<clears throat> Başka bir yol mu var acaba lan? Chunk Energy Drink yok.
Abi
Allah Allah.
Lockpick istiyor.
sikeceğim.
Şeyler gibi.
Ben anlamadım abi ya.
<clears throat> Beyler map bozukmuş.
Evet, nasıl olur?
O ne demek? Kim diyor onu?
Bak.
Biz bir şurayı bir geçelim, geleceğiz, kurtaracağız.
<laughs> Bozuk mu değil mi bakalım.
Map harbi bozukmuş beyler.
Bozuk bozuk.
Kim diyor onu?
Ya Kaan ne biliyor amına koyayım. Kaan'ın ağzına bakayım.
Yok abi yok.
<clears throat>
Hep bozuk beyler, biz buraya geçemedik çünkü.
Kanka harita izin vermiyor. Harita harita. Harita izin vermiyor.
Ömer ne yaptın bu bowling topunu?
Başka yok mu?
Kanka bisiklet oldum ben. Bilmiyorum.
Ner- nereden? Bu deliğe mi atladın?
He.
Orası deliğe atlanmıyormuş amına koydum seni.
Abi bizim mi yapamadığımız bir şey var diyeceğim de
Okan neredesin?
Hayır oğlum öyle değil.
sanmıyorum ya.
Gel gel gel, Allah kahretmesin
Neymiş?
Okan ben geçtim.
Allah.
Aa yavşak Okan, geçtiğini söylesene.
He öyle miymiş?
Umut.
Nasılmış?
Ben seni arıyorum ya.
Umut buraya nasıl geçeceğim?
He.
Kanka bilmiyorum, ben en başa döndüm.
Abi Kaan salakmış yani doğru mu?
Oğlum yok, map harbi öyle gösteriyordu ya.
Ya sana.
Çocuk ne yapsın?
Kanka.
Ya oğlum Ömer amına geç.
Umut geçtim.
Kaan. Sorry bro.
Umut geçtim Umut.
Tamam.
Görüşürüz kanka, ben biraz daha buradayım.
Düşülüyor oradan dümdüz o- oraya şey yap.
Hızlı koşma yok mu ya?
Ben burayı geçemem.
E buradan nasıl geçeceğiz abi?
Haydi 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 haydi.
Çözün abi, çözün abi.
Ağzına sıçayım.
Ha, tamam.
Dur, durduk yere düştüm ya.
Ya çözün abi. Bırak sen de var ya. Allah uçtum Allah.
Ananı sikeyim.
Ömer ben hala düz yeri süremiyorum lan.
Ne alaka abi, ne alaka, nasıl ya?
Ananı
Umut gördüm seni.
<laughs>
Bak bekle. Bunun üstünde duracaksın tamam mı? Aa.
Ben altı F dört.
Yok yok çek. Ağzına sıçayım. O ne ya? Oğlum bu tüplere basınca patlıyoruz mu?
Oğlum öyle değil miymiş lan?
Umut Shift C T R ne kanka?
Öyle değilmiş.
Kanka o düşüyorsun ya havadayken.
E aynını yaptım ya. Geçirmedi beni.
Onun yönünü belirlemeni şey yapıyor, yardımcı oluyor.
Neyi belirleme mi? Nereye düşeceğim mi?
Aynen. Ya önünü arkasını falan kaldırıyor.
Aa, Kaan ilk başta öyle yaptım biliyor musun? Geçirmedi beni.
Arabanın önü arkası mı?
Kanka galiba random ya.
Evet.
Sıkışıyorsun arada herhalde.
Ha, okey. Abi inanılmaz.
Yok.
Onu. Geçtim mi lan?
Burası nasıl yapacağız ki, böyle mümkünatı yok. Biraz geri sarayım bakayım.
Ne oluyor lan? Abi yolun ortasından yere düşüyorum ben.
Aa.
Böyle bir saçmalık mı var ya?
Map bozuk, çıkalım.
Hayır ya map bozuk değil. O büyük ihtimalle buranın şeyi kanka.
Okan beni
Abi inan im,
Bug'ı işte bu.
kurtar.
im, imkansız bir yere geldim bu arada.
Okan beni kurtar.
Bu işin olma ihtimali yok.
Okan
G G.
Kanka nasıl kurtarayım?
beni kurtar.
Geliyorum abi.
G G G map bozuk.
Umut
Ya bir durun.
Map bozuk diye bak.
dellendi.
Ben, ben şurayı bir geçeyim, geçeceğim, çözeceğim işinizi ya.
<clears throat> <laughs>
Geliyorum geliyorum az kaldı bekleyin. Ağzına sıçayım ya.
Çok az kaldı.
Abi çok büyük söveceğim ha. İnanılmaz ellerim terledi ya.
Burası zormuş be.
Öndeki turuncu, öndeki üç kişi kim? He. Ömer, Kaan, abi.
Mert abi geçtin mi?
<clears throat>
Çok zor Kaan'ım.
Geldim.
Geçti.
Yok çok zor. Vallahi çok zor ya.
Ananı sikeyim. Abi yolun içine giriyorum ya.
Ananı sikeyim. Aa, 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 aa.
Yol <clears throat> yolun içinde boşluk varmış ya.
Kanka.
Nereye şimdi yapamadınız?
Aa oğlum bu yolda boşluk var ya.
Okan bu lavuk pervaneler beni biçti amına
Ananı sikeyim.
Abi oha sonuna kadar gittim yine geçemedim.
koyayım.
İki, beni de iki.
Daha çok var, çok var.
He?
Beni de iki.
Göktuğ'um gördün mü başıma geleni ya?
E ben geçtim oğlum. Geçtim.
Umuş geçtim. Umuş geçtim.
Geliyorum şimdi.
E ben geçtim. Siz nasıl geçemediniz burayı amına koyayım? Buradan sonra ne yapacağız abi?
Ee,
Gelin.
Amına.
Kaan ne gerek vardı Kaan'ım, ne gerek vardı Kaan'ım.
burası zor.
Ee?
Ağzına sıçayım.
Nasıl atlıyorsunuz?
Benim araba patladı
Nasıl at
Oğlum burada ne yapacağız?
patlayacak kanka.
Nasıl atlıyorsunuz?
Abi Space'de de. Nereye zıplayacağız?
Ananı.
<clears throat> Mal gibi gittim ya.
Hadi lan. Oh.
Nasıl zıpladın lan abi?
Erkan nasıl geçtin lan?
Söyle bize zıplayalım.
Ee?
Zıplayın abi, zıplayın ya.
Ya o bunun
La Space da neyle zıplanır ya oyunda?
abi tamam biz de zıplıyoruz.
Okan araba patladı patlayacak.
Gerizekalı değiliz işte. Ne yapıyorsun?
Aa öldüm ben. Abi <laughs> bisiklet alınca öldüm. Mal mı bu? <clears throat>
Umut ben açtım farkı Umut.
Ha oradan başlatmıyorum yine zaten.
Araba yanıyor.
Araba yanıyor.
Mertan abi bir şey yaptı burada ya.
Yanıyorlar.
Beyler hızlı neyle sürüyorsunuz?
Aa geçti.
Zıpla.
Kamyon da geçti oğlum. Nasıl geçiyorsunuz?
Oğlum bura nasıl geçiliyor?
Oğlum bak.
Ananı sikeyim, oradan aşağı düşmeyecekmişiz yanlışlıkla.
Salakça bir şey ya. Zıplıyorum duvarın üstünde kalıyorum kanka.
Benim oyun gitti. Benim
Mal mı bu amına?
<clears throat> Kanka koca
oyun gitti ya.
Hayır geri spawnlanmıyor.
çiviler var ya. Çivilerin orada zıpla.
Ağzına sıçayım. Al onu, al o checkpoint'i. Ha. Ona ne oldu la, bisiklete bindim.
Kaan sen de mi geçtin?
<clears throat> Çivilerin üstünden. Çivilerin üstünden gel Ömer. Çivilerin üstünden.
Oğlum yol nerede?
Hmm.
Ömer de geçti. Abi yok ben bunu geçemem ha.
<clears throat> Bir şey değil mi? Çivilerin üstünden geçiliyor da. Herhalde yanlış geldik Ömer. Şu sağdaki alana çıkmamız lazımdı galiba ya.
Kan
Beyler bir şey diyeceğim.
Buradan
kanka yok ondan değil.
Bisiklete bindim de.
Onun için değil.
bundan atlanmıyor. He. Zıplayacaksın Space'te Okan.
Nereye zıplayacağım ya?
<clears throat>
Kapalı bir yerdeyim.
Okan bug'a girmiş. Okan F'ye bassana.
<laughs>
Kanka bastığım yine kapalı bir yerdeyim.
Bak, bug'a girmiş.
Ha, o... No, arabaya bindim şimdi de. Oğlum basitmiş.
Bir şey diyeceğim, benim bisiklet hızlı sürmüyor.
Şuna mı gideceğim ya?
Ak şey
Abi ölüp duruyorum oyun.
Oğlum nasıl hızlanıyor bu? Shift'le hızlanmıyor mu bu ya?
Ahmet.
Aman. Bir şey söyleyin ya.
Ahmet.
Yok ya kanka ben kapatacağım oyunu şimdi, o kadar delirdim ya.
Ahmet bende şey yok.
Nasıl hızlanıyor bu? Nasıl?
Mertan abi arabayı alıp ne yaptın?
Bir şey diyeceğim. Ben gidemiyorum bu arada ileriye çünkü bilmiyorum, şey yok. Benim tuşlarım çalışmıyor.
Okan buradan nereye gidiyoruz lan?
Hı.
Ben yanlış yere geldim.
Mertan abi arabayla nasıl geçtin buradan?
Kanka siyahlara koşup space'e bas.
Ne yapıp?
He?
He buradan aşağı iniyoruz.
Mertan abi niye asla cevap vermiyor?
Abi yok ya.
Oğlum bir sesim mi gelmiyor ya?
Veriyor oğlum, ben duyuyorum.
Veriyorum ya.
Ben duyuyorum Mertan abiye.
<clears throat>
Ben burayı niye geçemiyorum?
Mertan abi dedim ki
Ha canım.
Aldım mı?
arabayla o dikenlerin arasından nasıl geçtin?
Ömer bir yere atlayacaksın muhtemelen.
E'ye bastım zıpladım daha oğlum.
Be, e, A, E zıplıyor muydu? Ananı avradını.
Hmm. Ben bitirdim beyler. Allah'a emanet.
<clears throat>